Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Kia Sportage aracımızın soyulan tavan barlarını boyayacağız. Görüyorsunuz güneş yanığından dolayı tavan barlarındaki bu soyulmayı. Evet, arka tarafı göstereyim ben size. Burayı demin etrafını sardım ve boyadım. Önce zımparaladım. Daha sonrasında vernikle güzelce bir sildim. Şimdi de boyasını vurduk. Kurumasını bekliyorum. Bir kat daha vuracağım. Daha sonra diğer dört tane e, tarafı da boyamasını yapacağım arkadaşlar. Sadece bu taraflarda soyma var. Şu kesikten bu tarafa, burada da bu kesikten bu tarafa ve diğer tarafa da aynı şekilde soyuklar var. Onları bugün boyamasını yapacağım. Arka tarafı yaptığım gibi. Neyle boyuyorum derseniz Polisa'nın sprey boyası var. Gri R A L yedi bin bir diye bu ürün e, en yakın tavan barlarına yakın renk olarak buldum. Onun için bunu aldım arkadaşlar. E, yapıyorum. Sonucunda inşallah size çekip göstereceğim. Ama ben e, iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü ben de bayağı araştırarak internetten bu sprey boyayı aldım. Ve şu anki ilk izlenim zaten kendini belli ediyor. Önceki halinden eser yok diyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar arka tarafı bitirdik. Buranın iki kat boyasını vurduk. Ön tarafı da demin zımparaladım. Şimdi buranın da bir kat boyasını vurdum. Bir kat daha vuracağız. Arkayı da size şöyle bir daha tekrardan göstereyim. Evet, arka çok da güzel oldu bence. Şimdi aracın diğer çıtasına geçip diğer tarafını boyayacağız arkadaşlar. Onun için öncelikle şu bölgeyi güzelce bir zımparalayacağız. Onun için zımpara kullanıyoruz arkadaşlar. Şöyle bu bölgeyi güzelce zımparalıyoruz ki üstündeki o pis boya dökülsün ve tırtıklı bir yapı, yapı oluşsun ki boyayı sıktığımızda üzerine yapışsın, kopma yapmasın diye. Şimdi videoyu tekrardan kapatıyorum. Zımpara yaptıktan sonra tekrardan size videoyu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ikinci katını vuracağız. Önce boyayı şöyle dışarı bir yediriyorum. Damlacık bırakmasın diye sonrasında. Sonra böyle üstüne gezdiriyoruz arkadaşlar. Böylelikle ikinci katını da vurmuş olduk. Şöyle arkasına bir bakayım. Evet, ikinci katını da bu şekilde vurmuş olduk arkadaşlar. Bu tarafınki de bitmiştir. Şimdi karşı tarafa geçebiliriz. Karşı tarafın da zımparasını yaptım. Orayı da bir göstereyim size.
Şöyle arkadaşlar, buranın zımparalama işlemini bitirdim. Tamamını yapmıyorum. Sadece boyayı inceltiyorum hafiften. Ondan sonra bunun üstüne vuracağım şimdi boyayı arkadaşlar. Arkadaşlar arabanın son halini sizlere göstermek istiyorum. Tabii ki bu videoyu birkaç gün sonra çekiyorum. İlk yaptığım günden bu yana. Şu an biraz ıslandı tabii buralar. Ama gördüğünüz gibi şurayla şura arasında bir ton farkı var. Tam rengini yakalayamadım. Ama kimisi komple siyah boyadı, kimisi komple bu renge boyadı. Benimki de farklı bir tarz olsun. Bu e, çizgiye kadar olan yer buna yakın bir renk. Aynı şekilde ön taraftaki de yine yağmurunu sileyim. Yine buraya yakın bir renk ama iki taraf arkası ve önü farklı bir renk. Ortası biraz daha farklı bir renk ama yani böyle dikkat etmeden anlaşılacak gibi de değil yani. Öyle söyleyeyim. Ama onun dışında eski haline göre bin kat daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Onun yanında bugün biraz çay topladık. Aracımızın arkasındaki romorku da burada. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burayı da göstereyim. Burası da aynı şekilde tertemiz. Tabii ki biraz ton farkı var ama hiç önemli değil. Dediğim gibi kimisi komple siyah boyadı, kimisi komple aynı rengine boyadı. Bizimki de bir farklılık olsun. Bence gayet güzel oldu. Beni tatmin etti yani arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Hele ki eski haline göre bin kat daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Hepinize iyi günler diliyorum. Beni dinlediğiniz için çok sağ olun. Kanalıma abone olur, yorum atarsanız memnun olurum. Allah'a emanet olun.